Evet, tüfeğimiz Pardus Arms. Pardus Arms uzun yıllarda yurt dışına ihracat yapan bir firma. Bu da onun şarjörlü SBS 12 modeli. Şurada Pardus Arms diye yazar. Şurada da SBS 12 diye yazar. Evet, bu tüfek bu şekilde şarjörlü, komple full metal bir model. Tabanca kabzesi plastikle kaplı, sportif, eski tip askeri kamuflaj. Askeriz diye böyle bir tercih yaptık diyelim, öyle düşünün. Yine ayarlı bir yanaklık mevcut. 4 aşamalı dipçik açıklığı. Üzerinde 27 santim Picatinny ray var. Üstte, altta, sağda, solda 4 adette yine Picatinny ray 10'ar santimlik mevcut. Yatar kalkar gezme arpacık sistemine sahip şöyle. Küçültülmüş ve büyütülmüş iki deliği var. Uzak ve yakın atışlar için de o bu şekilde. Şurada mekanizma bırakma düğmemiz mevcut. Şurada da gördüğümüz gibi bakın şöyle kırmızı ve beyaz plastik çakılarak yapılmış emniyet mandalı. Kırmızı da atışa hazır demek. Şimdi ben onu da bir göstereyim şöyle. Şurada şarjör düşürme düğmemiz mevcut. Bastığımız zaman şuna düşer. Şimdi şu şekilde de tetiği çekebiliriz. Şöyle de emniyete alınabilir. Evet. Tüfeğimiz bu. Ucunda alev gizleyen yerine namlu giydirmesi mevcut. Şok yok bunda. Direkt fix şok. 3 numara şoka göre yapılmış 2+1, 5+1 ve 10+1 şarjörleri mevcut. Mekanizması çelik, namlusu çelik. Geriye kalan tüm aksamı polimer. Düzeltiyorum. Tüm aksamı alüminyum. Sadece şu parçası polimer arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Pardus Arms.